Hristiyanların beklediği Mesih e, Deccal şeklinde zuhur edecektir. Çünkü o e, doğrudan kendisinin Allah olduğunu iddia edecek. Çünkü Hristiyanlıkta biliyorsunuz e, teslis inancı var. Ve teslis inancına göre Hazreti İsa'ya Allah diye inanıyorlar.
Hı hı.
Allah olduğuna inanıyorlar Hazreti İsa'nın. Mesela şimdi bekledikleri, Hristiyanların beklediği Mesih geldiğinde eğer Mesih onlar Allah birdir, ben Allah değilim derse ona inanmazlar yani şu an. Yani öyle bir o şekilde gelse inanmazlar.
Evet.
Çünkü inançlarına göre onun Allah'ım demesi gerekiyor. Haşa. O yüzden bu konuyu değerlendirmek isteyen kurnaz ateist siyonistler ve masonlar böyle metafizik özellikleri bulunan bir mahluku, tek gözü olmayan bir mahluku ortaya çıkaracaklar. O kendisinin Allah olduğunu iddia edecek. Ve birçok e, saf Hristiyan, saf kalpli diyelim yani böyle iknaya, kandırılmaya müsait e, Hristiyan o, ona inanacaklar.
Ona inanacaklar.
Evet, Mesih Deccal budur. Ama e, Musevilerin beklediği Mesih ile e, Müslümanların beklediği Mehdi aynıdır. Çünkü Zebur'da da geçiyor Mehdi. Aynı izahlar vardır. E, daha önceki suhuflarda da vardır Mehdi. Yani Mehdi çok binlerce yıllık efsanelerde de geçer.
Hı hı.
Çok eski bozulmuş dinlerde de geçer. Hatta e, mesela Budizm de öyle. E, hak bir dinin bozulmuş şeklidir aslında Budizm. E, Buda'nın ahir zamanda geri döneceğine inanırlar onlar. E, ve dünyanın tek e, devlet olacağını, tek millet olacağına, yani devletler olacağını ama yani insanların tek din etrafında toplanacağına inanırlar ki Aztek, İnka yazıtlarında, böyle eski yazıtlarda da vardır. Yani ahir zamanda bir insanın geleceği ve bütün dünyayı e, birleştireceği yazar.
Evet.
Yani bütün efsanelerde bu vardır. Mehdi çok çok eski bir bilgidir. Yani binlerce senelik geçmişi vardır. Hazreti İbrahim devrinde de biliniyordu. Hazreti İsmail, Yakup devri herkes biliyor. Bütün peygamberlerin bildiği birisidir Mehdi. Ve Kur'an'da da çok işaret vardır Mehdi'ye. Hadiste de belirtilmiştir. E, dolayısıyla e, Musevilerin büyük bölümü Mehdi'nin vesilesiyle Müslüman olacaklar. Ahir zamanda. Hadis var. Peygamber Efendimiz söylüyor. Çok büyük bölümü.
Evet.
Küçük bir azınlık Müslüman olmayacaktır. İşte onlar da ateist siyonistler ve masonlardır.
Evet.